Evet arkadaşlar, şimdi size F N Model bin dokuz yüz on isimli Belçika yapımı yedi altmış beş çarpı on yedi ebatında mühimmat kullanan tabancamızı kabaca aklıma gelen özellikleriyle anlatacağım ve takılıp sökülmesini de göstereceğim İnşallah. Şimdi silahımızın orijinal olduğunu gösteren mühürleri var. Zaten Browning'den anlayanlar bilir bunları. Balık ve sinek mühürleri. Bunlar çoğunda olmaz ama olanlar orijinaldir. Bu elimdeki tabanca orijinal. Balık, sinek mührü var. Namlunun üzerinde olur bunlar ya da şurasında kapak takımıyla silahın gövdesinde üst üste gelecek şekilde yine sinek mührü vardır burada da. Silahın genel olarak ağırlığı beş yüz doksan gram. Uzunluğu da yüz yetmiş sekiz milimetre. Genel olarak bahsediyorum bunlardan. Şimdi sökümüne başlayalım. Bu arada silahımız yedi tane şarjör alır. Bir tane daha ağzına alırsa yedi artı bir. Yani sekiz tane mermiyle bunu taşıyabilirsiniz. altı tane delik vardır burada. Bir tane de üstteki mermidir. yedi toplam. yedi tane mermi alır. Evet, şarjörümüzü bırakalım. Bu tabanca öndeki yüzükten sökülür. Bununla aynı zamanda yüzüklü tabanca da denir. Yüzüğüne baskı uygulayıp sağa ya da sola. Çok serttir, dikkat edin. Boşaldığı anda fırlayabilir. Düşebilir, ona dikkat edin. Yüzünü çekiyoruz. Çift taraflı çentik vardır bunda. Bu çentikleri karşılayan boşluk vardır içinde. Boşluğa gelip çevirdiğiniz zaman yarım tur. Eğer tam tur çevirirseniz yine boşluğa geleceği için yine çıkar yani. Onu da söylemiş bulunalım. Yayımızı bırakıyoruz. Silahın geride kalmasını sağlayan ikinci çentiğe getiriyoruz. Ve orada kilitliyoruz. Namlumuzu, namlumuzu zaten bir tarafa dönüyor. Yarım tur çeviriyoruz. Bu şekilde tutarsanız kendinize doğru. Yarım tur çevirdikten sonra silahı çentikten kurtarıyoruz. Silahımız söküldü üst taraf. Şu an. Burası silahımızın gövdesi. Ve yayı da çok kolay bir şekilde yayı da çıkıyor. İğnesi. Yayı, iğnesi bu. Çıkıyor. Bu da el yapımıdır. Bütün parçalar el yapımı. Bunu da bırakıyoruz. Namluyu çevirdiğimiz istikametin tersine yarım tur çevirdikten sonra çekip alıyoruz. Kolay bir şekilde çıkıyor.
Biraz önceki göstermiş olduğum işaretler bu namlunun üzerindeydi. Balık ve sinek. Belki eski bin dokuz yüz otuzlarda yapıldığını tahmin ediyorum seri numarasından. Balık ve sinek mührü görünmüyor olabilir ama hepsi tam var bunda. Evet, silahımızın sökümü bu şekilde. Yeniden toplamaya başlarken en son çıkardığım parçayı ilk takıyorum. Ve içindeki çentikleri namluyu getiriyorum. Yarım tur yine biraz önceki istikametin tersine çeviriyorum. Zorlamayın. Zorlamaya hiç gerek yok. Tam çentiklerin üzerine geldiği zaman dönüyor. İğnemi de yuvasına yeniden takıyorum. Ve hafifçe ittiriyorum ileriye. Sonra gövdeyi alıp gövdede <clears throat> burada şunu da söylemek gerekirse eğer, emniyet mandalı, tırnak çok kolay sökülebilir. Bunda pim yoktur. Pimsizdir bu. Her şey birbirine geçmeli. Kızaklı sistem hepsi. Bastırıp hafif yukarı kaldırdım. Gördüğünüz emniyet mandalı da çok kolay bir şekilde çıkıyor. Yaylıdır. Dikkat edin fırlamasına. Ve aynı şekilde yuvasına oturtup baskı uygulayıp biraz yaydan dolayı aşağı doğru çektiğimde yeniden bu da yerine oturmuş oluyor. Hiçbir yerinde bunun pim yoktur. A K kırk yedi gibi pimsizdir. Onu bilenler varsa onda da pim yoktur, bunda da. Namluyu kapak takımını takıp geride kilitliyorum aynı şekilde. Bu geride kilitleme, kilitlemeseniz de olur ama silahı kolay söküp takmak için kilitlemenizde fayda var. Yarım tur. Tam tırnağın karşısına boşluk gelecek şekilde, tırnağın oturduğu boşluk gelecek şekilde namluyu çeviriyorum. Zaten az ya da çok dönmüyor. Fazla zorlamanıza gerek yok silahı. Ve çentikten yeniden kurtardığım anda silahım toplanmış bulunuyor şu an. Sonra yeniden icra yayını ve yüzüğünü takacağım. Ama yüzüğü takarken, takarken dikkat edin. Yay çok sert olduğu için <clears throat> güç uygulamanız gerekir. Ve eğer elinizden kaçırırsanız fırlayabilir. Diğer parmağınıza da biraz yardım alıp baskı uygulayıp şöyle tam boşluğunu buldum. Boşluğunu bulduktan sonra hafif yarım tur çevirdiğiniz zaman şurada bir de çentiği var ufak. O <clears throat> tam arpacın alt tarafına gelecek şekilde silahımı topluyorum.
Ve şu an silahım toplanmış durumda. Bu silahta söylenmesi gereken önemli bir nokta da <clears throat> eğer şarjör takmazsanız bu silah çalışmaz. Tetikte çalışmaz, iğne de kurulmaz. Silahın hiçbir şey aktif olmaz. Eğer ağzında mermi olsa şarjör takmasanız yine atmaz. Yine çalışmaz. Yani bunun sistemi şarjöre bağlı. Ve şarjörü taktığınız zaman da eğer şu gerideki kabza emniyeti var. Kabza emniyetine basmazsanız, ki bu da şarjörü takınca aktif oluyor kendisi. Basmazsanız yine atış yapmaz. Bir üçüncü emniyeti de normal tüm silahlarda olan mandallı emniyet. Mandal emniyeti var. Ve bu şekilde üç tane emniyet sistemi de anlatmış bulunuyoruz. üç tane emniyet sistemi var. Evet. Benim anlatacaklarım bu kadar.